Bir yandan bayağı iyi aslında.
Annesi iyi be. Bütün gün tavuk peşinde mi koşacağım ben?
Hay anne ben onu mu diyorum? Baksana hiç gözenek falan yok. Ay bu eski televizyonların da bu olayı harikaymış.
Ah Türkan, ben ne diyorum sen ne diyorsun kızım?
Anneciğim ben bu gidişatı hiç iyi görmüyorum. Ha şöyle babamla bir oturup konuşsanız. Yok o olmaz. Sen fikrinden vazgeçsen o hiç olmaz zaten. Vallahi bu işin sonu.
İnceldiği yerden kopacak çocuğum.
Anne deme öyle.
Dedim bile.
Ben bakarım. Baba. Ha sen ne alaka bu saatte?
Hayırlı akşamlar. Hayırlı bir iş için geldim Türkan Hanımcığım.
Ha, ama biz evde yokuz. Çok teşekkürler.
Bir dakika, siz yanlış anladınız. Ben Saliha teyze için geldim.
İşte yokuz evde, ben onu diyorum. Bir de ben hayırlı işlere kapalıyım.
Konunun zaten sizinle bir alakası yok Türkan Hanım. Buyurun.
Ha, öyle mi?
Öyle. Müsaade ederseniz gireceğim. Saliha teyzeciğim nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim.
Ben de çok iyiyim. Allah iyilikler versin. Tatlı getirdim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye tatlı alıp geldim ben.
Hayırdır inşallah oğlum.
Çok hayırlı bir iş için geldim Saliha teyzeciğim.
O zaman ben şey yapayım bunu, servis edeyim.
Aa pasta mı yiyoruz?
Murat getirmiş.
Saliha teyzeciğim, sebebi ziyaretimiz...
Abi vallahi gelemem. Gelemem yeter ya. Her gece bir macera, her gece bir macera. İşim gücüm var benim abi. Vallahi bak Batman'le Robin gibi olduk seninle.
Serdar'cığım kafe de yok, macera da yok. Ben başka bir şey konuşmaya geldim.
Ha.
Ha ben bilmiyorum.
Saliha teyzeciğim, geçen gün kafede tatsız bir olay yaşandı.
Yaşandı tabii abi. Azmanlar yiyip götürdü her şeyi. Üstüne üstlük bir de anneme borçlandım. Yani bunu böyle tatsız bir gün diye geçiştiremeyiz. Benim hayatımın en kötü günüydü.
Serdar bir müsaade etsene, başka bir şey anlatacağım ben.
Ha tamam, pardon abi.
Bu sizin yanınızda bir hanımefendi vardı Saliha teyzeciğim. İsmi neydi?
Seray mı?
Heh. Seray Hanım. Şimdi ben o gün benim kafam çok karışıktı. Ortalık da karışıktı. Ben hanımefendiyle layıkıyla ilgilenemedim Saliha teyzeciğim. Yani bize bir görüşme ayarlarsanız.
Ay, gerçekten mi?
Evet.
Çok ilginç. Biz sizin başınız bağlı diye biliyorduk Murat Bey. Öyle söylüyordunuz konuşurken.
Vallahi ben de o yönde bir ilerleme kaydettiğimi düşünüyordum ama yanlış anlaşılma olmuş. Siz hanımefendiyle beni bir araya getirirseniz bir gönül alma mahiyetinde.
Tabii oğlum, tabii. Tabii buluştururum. Çok güzel oldu.
Sonunda başkasına sardı. Galiba kurtulduk Murat'tan.
Çekil önümden ya.
Çay içer misin oğlum? Otur. Dur ben sana bir çay koyayım.